Evet arkadaşlar, Çağan'ın şimdi kırmızı arabası bozulmuş. Çağan çekicisiyle gelip kırmızı arabasını çekecek. Evet Çağan. Çağan geldi. Çekici yanaştırdı. Ve arabasını yükledi. Kırmızı renkli araba. Çekicisi de sarı renkli. Bak burada ne yazıyor? Oto çekici. Evet, şimdi yükledi. Çağan şimdi nereye götürüyorsun kırmızı arabayı?
Samire.
Tamire götürüyorsun, sanayiye. Aferin sana. Geldi mi sanayiye şu an? <clears throat>
Buris. Busu Samir.
Evet, orası tamir yeri. Tamir yerine geldi. Evet, tamir yapıyor şu an.
Benzin bitmiş.
Benzin bitmiş. Benzin dolduruyor şu an.
Tamam.
Tamam. Şimdi geri yüklüyor çekiciye. Müşteriye teslim edecek. Evet arkadaşlar, yüklendi. Evet, şimdi neredesin Çağan?
Ee,
Müşteriye mi geldin?
Ay, izleyemedim.
Daha yoldasın.
Çalışırken.
Kırmızı ışık yandı.
Yani evet.
Kırmızı ışık yanmış. Evet. Şu an kırmızı ışıkta bekliyoruz arkadaşlar.
Çalışırken ve sarı ve yeşil.
Evet. Yeşil geç. Evet, yeşil yaşlı yandı. Geçiyor şu an. Evet. Şu an nereye geldin Çağan?
Evet.
Eve geldi. Kırmızı arabamızı indiriyor. Evet.
İndirdim.
İndirdi. Görev tamamlandı mı?
Evet.
Bravo. Bay bay yap.